Süper Lig'in dikkat çeken stoperlerinden Konyasporlu Abdülkerim Bardakçı için yarış haline giren 3 büyüklerden kazanan Fenerbahçe oldu. Uzun süredir yapılan görüşmelerde başarılı stoperi için çok sayıda teklif alan Konyaspor, Fenerbahçe ile anlaşma sağladı. Galatasaray'ın 27 yaşındaki stopere karşılık takas oyuncu önerdiği, Beşiktaş'ın ise 2 milyon 250 bin euro son teklif olarak sunduğu Abdülkerim için Fenerbahçe, teklifte 2,6 milyon euroya kadar çıkarak kazanan taraf oldu. Fenerbahçe'nin teklifini peşin olarak ilettiği, Beşiktaş'ın ise vadeler halinde bir teklifte bulunduğu, bunun üzerine de Konyaspor Başkanı Fatih Özgökçen ile Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un el sıkıştığı öğrenildi. İki başkanın dün gerçekleşen Kulüpler Birliği Vakfı toplantısı sonrası ayrıntılarıyla bu konuyu konuştukları belirtildi. Abdülkerim Bardakçı'yı alternatif olarak kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe, çok yoğun teklifler aldığı başarılı stoperi Kim Min-jae'yi de göndermeye hazırlanıyor. İngiliz kulüplerinin yakın ilgisinin olduğu bilinen Güney Koreli futbolcu için 23 milyon euro olan serbest kalma bedelinin İngiltere Premier Lig ekiplerinden Everton'ın ödeyeceği tahmin ediliyor. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Sarı lacivertlilerin Brezilyalı bir golcü ile ilgilendiği ortaya çıktı. 23 yaşındaki forvet Erison için harekete geçildi. Takip ettiği oyuncu havuzu bir hayli fazla olan Jorge Jesus, imza töreninde transferle ilgili yaptığı açıklamada, adını ilk kez duyduğunuz oyuncular alacağız, demişti. Portekizli teknik adam, bir süredir takip ettiği, Mayıs ayındaki Brezilya tatilinde gidip statta izlediği Erison'un ismini yönetime verdi. Erison'un forma giydiği Botafogo'yu, Jesus'un yakın arkadaşı, Luis Castro çalıştırıyor. Tecrübeli teknik adam, arkadaşının en golcü futbolcusunu Fenerbahçe'ye getirmek istiyor. Botafogo, geçtiğimiz Ocak ayında 23 yaşındaki golcüyü 200 bin euroya kadrosuna katmıştı. Erison, 23 resmi maçta attığı 13 golle dikkatleri üzerine çekti. Oyuncunun bir yıllık sözleşmesi olmasına karşın 5 milyon euroluk serbest kalma maddesi var. Botafogo'nun Erison ile yeni sözleşme imzalamak istediği ancak anlaşma sağlanamazsa bu oyuncuyu 5 milyon eurodan daha aşağı bir rakama Fenerbahçe'ye satma olasılığı olduğu belirtildi. Yeni sezon hazırlıklarını Samandıra Can Bartu tesislerinde sürdüren Fenerbahçe, bugün Türkiye saati ile 18'de hazırlık maçı yapacak. Kuzey Makedonya takımı Shkupi ile tesislerde karşılaşacak Sarı Lacivertliler, sezonu erken bir hazırlık maçı ile açacak. Süper Lig'de bu sezon şampiyonluk hedefleyen ve Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynayacağı için yoğun bir çalışma programına giren Fenerbahçe'de Jesus, takımdaki futbolcuların durumlarını yakından görmek istiyor. Kısıtlı sürede birçok hazırlık maçı planlayan Portekizli çalıştırıcı, kamp sürecini de en iyi şekilde değerlendirmek istiyor.